Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör Doktor Tolga Beydeş konuğumuz. Ankara'dayız efendim. Hocamın şık ofisindeyiz ve sorularımı merakla soruyorum. Sizler de cevapları not bile alabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor çünkü ve çok bilgilendirici oluyor. Hocam sizin enerjinize bayılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Seray Hanım.
Bakın burada kameralar önünde söylüyorum. Sizin benimle program yapmanız <laughs> lazım. Ayrı ben size sunucumu yapsam.
Bu teklifi aldım, hemen değerlendiriyorum. <laughs>
Anlarım yetenekten. Hemen anlarım. Şimdi biz birçok konuya girdik. Çok değerli bilgiler paylaştınız. Ama liposuction'ı merak ediyorum.
Evet, en sık yaptığımız ameliyatlardan birisi aslında. Hem erkeklere hem bayanlara cinsiyet tercih etmeden yapıyoruz. Liposuction'ı nerelerde kullanıyoruz da başlayabiliriz belki.
Aynen öyle.
Hani
Mesela şuradaki 8'ler mi? Karında mı?
evet, en çok karında kullanıyoruz ama sonra tabii ki kalça kenarlarımızda, basenlerde, göbek çevresi ve arka kısımlara doğru alanlarda kullanıyoruz. Hatta sırt kısmında bile kullanıyoruz. Kol ve bacaklarda da hem germe hem de küçültme işlemi yapmak için, beden küçültme işlemi yapmak için kullanıyoruz.
Burada size bir, tabii doktor olarak bir bilgi merak ediyorum. Şimdi aslında bizim vücudumuzdaki yağ hücreleri belli bir sayıda değil mi?
Evet.
Bunlar şişiyorlar ve iniyorlar. Buna göre biz hani o yağlı görüntü ya da kilo verince o içindeki hücrelerin içinde mi yoksa yağ hücre sayısı artıyor, artmıyor bildiğim kadarıyla.
Artmıyor. Şimdi şöyle bir avantajımız var. Liposuction'ın en büyük avantajı aslında o. Biz doğduğumuzda kaç tane yağ hücremiz varsa, atıyorum 1000 tane ise öldüğümüzde de 1000 tane yağ hücremiz var. Aradaki tek fark yağ hücrelerimiz büyüyüp genişliyor, bölünüp çoğalmıyorlar. Liposuction'da biz bu yağ hücrelerini toparlayıp aldığımız için bu 1000 tane 750'ye geliyor veya 500'e geliyor veya 250'ye geliyor. Siz daha sonra tekrar kilo almak isteseniz de eskisi kadar, o bölgede eskisi kadar büyüyemiyorsunuz maalesef.
O bölgeden. Peki mesela liposuction'ın tehlikeli olduğu bölgeler var mı? Mesela karın bölgesi hassas bir bölge. Çünkü bu çok sorulan ve merak edilen bir konu.
Hı hı.
Size çok samimiyetle soruyorum. Ve mesela fil bir şey varmış, hani bir terim vardı. Mesela
Lenfödem.
şöyle çok fazla bir anda vücuttan çekilmesi gerekenden fazla, mesela çok kilolu birisi geliyor, şu kadar benden 14 kilo çekin diyor mesela, atıyorum.
Hı hı hı. Hı.
Ve bazı doktorlar buna cesaret ediyorlar. Ve bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten çok tehlikeli.
Ölen var yani. O kadar tehlikeli bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bunu nasıl yapmak lazım? Sağlığımızı da koruyarak güzel ve iyi bir görüntüye, genç bir görüntüye nasıl ulaşmamız lazım? Detaylandırır mısınız?
Şöyle açıkçası hani hastanın isteğine bırakılabilecek bir durum değil bu. Maksimum standartlar var. Yani 10 kilonun üzeri çok çok tehlikeli. Açıkçası 6 ila 8 kilo maksimum çıkabildiğimiz rakamlar ama onu da zorlayabiliyoruz. Ama en doğrusu en fazla 6-8 kilogram almak arasında.
Bir de şöyle bir şeyimiz var. Liposuction'a için gelen hastalarımızın çoğu kilo vereceğini zannederek geliyor. Yani benden 14 kilo alın, 15 kilo alın, 18 kilo alın diyor ama böyle bir şey yok. Bizim yaptığımız iş vücuda şekil verme işi. Yani bir 6 kilo alıp o şekli, o kum saati görünümünü veya kolda incelmeyi, bacakta incelmeyi, basende küçülmeyi yaratmak önemli olan. 6-8 kilogram da bunların arasında ya da litre de bunlar arasında en maksimum yapılması gereken. Onun üstünde çeşitli sıkıntılarımız, özellikle kardiyolojik sıkıntılarımız ortaya çıkabiliyor. Şekil sıkıntılarımız ortaya çıkabiliyor. Hemodinami bozulabiliyor ve hastalığın çeşitli başka, yani hayatını tehdit edecek sıkıntılar ortaya çıkabiliyor.
Ya bunu özellikle buradan açalım çünkü mesela hani yiyorum yiyorum, aman karnımı aldırdım, yemeğe devam edeyim değil. Çünkü oradaki yağ hücre sayısı azaldığı için oradan şişmiyorsa başka yerdeki yağ hücreleri daha fazla yükleniyor.
Başka yerden şişiyor.
Yani yediğiniz 1 kilo diyelim şey, hani 1000'e bölüneceğine diyelim 500'e bölünüyor. Doğru mudur hocam?
Kesinlikle öyle oluyor.
Matematiksel söylüyorum artık. Bakın çok önemli bir konu çünkü. Hani biz burada hadi gidin liposuction yaptı değil ama doğru ellerde ve böyle çok hevesli hevesli gidip de hani 15 kilo az zayıflayacağım değil. Bu gırtlağı da tutacağız bir taraftan.
Kesinlikle, yani bu estetik ameliyatlar oluyorsanız, hele ki liposuction oluyorsanız sonrasında daha düzenli bir hayat yaşamak mecburiyetindesiniz. Yeme içmenize dikkat edeceksiniz, gerekli spor aktivitelerini yapacaksınız. Daha fit olabilmek için dikkat edeceksiniz. Ama onun haricinde de ben diyelim önemli değil, gelir 2 sene sonra bir daha liposuction olurum derseniz bu çok kabul edilebilir ve doğru bir işlem değil.
Var. Onu yapanlar da var ama ben mesela olsam hocam, size gelecek olsam onunla ilgili önce beslenme programı yaparım, <laughs> kilomu veririm.
Hoş geldiniz.
Vücudumda nerelerde fazlalıklar var? Yani kalçam şöyle inerken şuralardan bir şey mi, kulaklar mı yapıyor ya da buradan karın mı üstte kalıyor düşünürüm, ona göre yaparım diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Biz de zaten onu daha çok telkin ediyoruz. Özellikle kilosu daha fazla olan, obezite ameliyatına girmek istemeyen veyahut da giremeyecek derecede biraz fazla olanlara ilk önce bir diyet programından geçiriyoruz. Yapabiliyorsa bir spor programından geçiriyoruz. Daha sonrasında bize gelmesini tavsiye ediyoruz. Daha iyi sonuçlar alırız öyle yaptığımızda.
Ne kadar sürüyor bu işlem? Nasıl bir işlem? Anlatabilir miyiz?
Liposuction işlemi, yani evet biraz uzun, hani halk arasındaki şişler dediğimiz uzun kanüllerle yaptığımız işler aslında bunlar.
Sevimli değil, değil mi? <laughs> Uzun şişlerle yağları diye.
Yani yapacağımız...
Bir de ayık oluyor aslında. Bayılmış da olmuyor değil mi sonuçta şey? Yani kendindeyken yapılıyor değil mi liposuction?
Yok, hayır. Yani kendi lokal anesteziyle yaptığımız var ama ben genelde genel anesteziyi tercih ediyorum. Çünkü hastanın rahatlığı açısından kesinlikle görüntüsel olarak kötü bir işlem yani.
Sinir bozucu bir şey diye mi? Şişler.
Bir insanı şişlediğinizi düşünün. Çok iyi bir şey değil.
Ay evet, çok fena.
Onun için genel anestezide yapmayı tercih ediyorum. Yapacağımız bölgeye göre de tabii ki uzunluğu, ameliyatın süresi de değişiyor. Bunlar arasında sadece karın bölgesi yapacaksak eğer o zaman alacağımız miktara göre ortalama işte 1,5-2 saat sürüyor. Eklersek, bacakları eklersek bu 3 saate çıkıyor. Kolu eklersek 5 saate çıkıyor. Sırtı eklersek 7-8 saate çıkıyor. Ama mümkün olduğunca bunları da parçalı yapmak en doğru işlem. Ameliyat süresi de uzadıkça doğal olarak hasta için de riskler de uzamış oluyor.
Şimdi burada çok önemli bir soruyla geliyorum. Mesela mide ameliyatları sonrası hızlı kilo verme, içi tak diye boşalıyor. Liposuction'da da oradaki yağ hücreleri alınınca bir anda o deride bir, değil mi, içi boşluk oluyor.
Sarkma meydana geliyor.
Sarkma meydana geliyor mu ve bu nasıl tedavi ediliyor?
Çoğunlukla geliyor tabii ki. Özellikle obezite ameliyatlarından sonra bizim en çok yaptığımız işlem karın germe ameliyatı. Liposuction'la beraber de yapabiliyoruz bunu ya da öncesinde liposuction yapıp daha sonrasında karın germe de yapabiliyoruz. Ama karın germe çok önemli bir konu. Özellikle obezite ameliyatı sonrasında sarkmış bir cilt var ortada.
Onu ayrı konuşalım o zaman.
Bu cildi ortadan kaldırmak lazım.
Peki liposuction sonrası ne yapıyorsunuz? Ne öneriyorsunuz mesela?
Liposuction sonrası genel olarak korse giyme, bir aylık bir korse giymemiz var.
Korse falan giyme ya da öyle şeyler var mı?
Genelde bunu 3 aya kadar da çıkartabiliyoruz ama bir ay geceli gündüzlü korsesini giyiyor. Daha sonraki 2 ayda da sadece gece veyahut da sadece gündüz korsesini giymesi yeterli oluyor bizim için. Bir de 5 gün su değmeyecek, duş yapmayacak.
Ay vallahi buradan çıkınca 5 gün duşa giremiyorsunuz. Onu bilin bir kere. 3 ile 5 gün bir haftaya falan gidebilir durum. Ona göre temiz gelin diyeceğim. <laughs> Hocam çok tehlikeli bir durum o. 5 gün duş almamak ne demek? Peki ekstra destek kremler falan cildi şey yapacak öyle şeyler de var mı bu?
Genelde liposuction'dan sonra hafif bir morluğumuz oluşabiliyor, hafif bir ödemimiz oluşabiliyor. Bunlar için de çeşitli destekleyici kremler öneriyoruz ve onlarla hem ödemimiz daha çabuk atılsın istiyoruz hem de morluğumuz daha çabuk geçsin istiyoruz. Hastamız da ya da danışanımız da çok daha çabuk normal hayata geçsin istiyoruz. Bunun için bu tür kremler veriyoruz. Bir de liposuction'da küçük küçük deliklerden giriyoruz biliyorsunuz, şişleme işiydi zaten. O küçük deliklerde bir iki tane dikişimiz oluyor. O dikişlerde de iz kalmasın diye iz giderici krem veriyoruz ve hastamız da iz kalmadan iyileşmiş oluyor.
Peki diyelim oldu liposuction'ı, kalktı ayağa, normal hayata hemen geçiyor. Buradan işe gidebilir mi mesela? Bunu yaptıranlar vardı çünkü arkadaşlarım ben gidiyorum liposuction yaptırıp geleceğim diyenler var da.
Küçük sınırlı bölgelerde yaptırıyorsanız tabii ki.
Küçük törpüle, onun bir adı var mı? Törpüleme mi diyorsunuz onu?
Yani <laughs> törpüleme diyelim sizin için.
<laughs>
<laughs>
Yeni bir şey katıyoruz. Törpüleme, şuradan bir törpü.
Literatür hızlı gelişiyor.
Vallahi.
Yani o tür küçük yerlere müdahale edersek tabii ki buradan kalkıp gidebilir. Mesela gıdı liposuction yapıyoruz, atıyorum liposuction'da karın dışında. Gıdı bölgesine yaptığımızda buradan kalkıp hemen iş yerine gidip çalışabiliyor. Küçük bölgelerde yaptığımız işlemlerde evet. Ama büyük işlemlerde maksimum bir haftada işinize dönüyorsunuz. Çok sürmüyor.
Hocam o zaman size 2 tane gıdı gıdım var benim. Yapımcımın şuradan gıdıyı alıyoruz. Yönetmenim de sakalla kapatmaya çalışıyor ama kapatamıyor tabii ki.
Kesinlikle kapanmamış.
<laughs> Gelmişken onları bir gıdı gıdı yapalım diyorum.
Kesinlikle. Bence de.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.